Selamlar arkadaşlar. Bu dersimizde Composite Design Pattern ile alakalı konuşacağız. Composite Design Pattern benim en sevdiğim design patternlarından bir tanesi olmakla birlikte GoF sistematiğindeki yapısal design patternlarımızdan bir tanesi. Yani structural kümesinde bulunan patternlardan bir tanesi arkadaşlar. Bu pattern'ın maksadı ağaç hiyerarşilerini, ağaç hiyerarşisinde temsil edebileceğiniz yapıları düzgün, düzenli, gevşek bağlı bir şekilde ifade etmek, bunları modellemektir arkadaşlar. Şimdi veri yapılarını biliyorsanız, veri yapılarıyla ilgileniyorsanız arkadaşlar, veri yapılarındaki tree'ler yani ağaç veri yapıları aslında Composite Design Pattern'ın taklit ettiği yapıdır diyebiliriz. Burada ağaçlar için konuşacak olursak arkadaşlar, ağaç veri yapısının aslında sağından veya solundan arkadaşlar dallar çıkar. Bu dalların her birisi iki şey olabilir. Ya gene bir ağaçtır ya da leaf'tir arkadaşlar. Composite Pattern'da da benzer bir kavram vardır. Burada da arkadaşlar, yani Composite Pattern'da da ya kompozittir ya da leaf'tir. İki kavramımız var. Leaf dediğimiz kavram kendisinin altında herhangi bir eleman bulunmayan yapıya deniliyor. Yani şuradaki en tepedeki kompozite bakarsanız bunun bakın kompozit olmasının sebebi, C olarak ifade edilmesinin sebebi hem sol tarafı hem de sağ tarafı mevcut arkadaşlar. Yani kendisinden en az bir tane dal çıkmış. Bir de olabilir, iki de olabilir arkadaşlar. Üç de olabilir, dört de olabilir. Hiç önemli değil. Şimdi bunun en tepedeki kompozitin sağ tarafına bakarsanız burada bir leaf görüyorsunuz. Buna neden leaf diyoruz biz? Leaf bu arada yaprak demektir arkadaşlar. Sağında veya solunda arkadaşlar herhangi bir şekilde bir dal yok. Yani kendi başına duruyor arkadaşlar. Buna leaf diyoruz biz. Fakat gene en tepedeki kompozitin soluna bakarsanız burada gene ayrı bir kompozit olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar bakın. Yani aslında Composite Design Pattern gene kompozitlerin bir araya gelmesiyle veya leaf'lerin bir araya gelmesiyle modellenen aslında bir ağaç yapısıdır diye düşünebilirsiniz. Gene bakın buradaki kompozitin solunda bir yaprak var. Neden yaprak? Çünkü kendisinden meydana gelen elemanlar mevcut değil. Fakat sağına bakarsanız gene bir kompozit var. Bu kompozit, şuradaki kompozit aslında yukarıdaki kompoziti meydana getiren parçalardan bir tanesi. Bu da en büyük kompoziti meydana getiren parçalardan bir tanesi arkadaşlar. Bu şekilde bir ağaç yapısı düşündüğünüzde aslında kompozit pattern'ı anlamış olursunuz arkadaşlar.
Aslında Composite Pattern'ı gündelik hayatta çeşitli metaforlarla açıklamak mümkündür. Mesela şu aşağıda bu dersimizde de yapacağımız bir uygulama görebilirsiniz. Mesela bir bilgisayar sistemini düşünelim, değil mi? Computer diyoruz. Bilgisayar temelde bakın hardware ve software olmak üzere iki parçadan meydana geliyor. Lakin baktığınızda hardware kısmı ise gene input unit yani giriş birimi ve output unit yani çıkış birimi olmak üzere iki parçadan meydana geliyor. Input unit'te bakın gene mouse ve keyboardlar var. Output unit'te ise speaker, monitör var. Bunları tabii ki çoğaltabilirsiniz. Kendiniz bunun üstüne bir şey ekleyin bunun uygulamasını yaparken. Farklı farklı giriş birimleri gene buraya ekleyebilirsiniz. Mesela input unit'e arkadaşlar gidin mikrofonu ekleyin. Mikrofon da gene bir giriş birimidir. Bu durumda arkadaşlar input unit'in altında gene 3 tane yaprak bulunacaktır. Yani leaf bulunacaktır. Bunlara niçin leaf diyorduk? Çünkü kendisinden herhangi bir şey meydana gelmiyor. Ama mesela şunu yapabilirsiniz. Mesela mouse'un arkadaşlar 3 tane tuşu vardır, değil mi? Right click, işte left click veya işte orta tuş, değil mi? Bunları mesela şuradan 3 tane dal çıkacak şekilde ayarlarsanız aslında bu leaf olmaktan çıkar. Ne olur? Kompozit olur, değil mi arkadaşlar? Bunları unutmuyoruz. Yani kendiniz birazcık bunun üstüne bir şeyler ekleyerek daha güzel uygulamalar yapabilirsiniz. Veya ben olsam mesela software kısmına işte işletim sistemi, operating system veya application softwares olmak üzere iki tane dal koyarım. Bu durumda burası leaf olmaktan çıkıp kompozit olmuş olur. Gene Operating Systems'ın altına bir şey koymazsınız ama Applications kısmının altına arkadaşlar, değil mi? Oyunlarınızı veya işte işle alakalı kullandığınız IDE'leri vesaire vesaire bunları koyarak gene Application Software kısmını da bir kompozite dönüştürmeniz mümkün olur. Mutlaka bunun üstüne bir şeyler katın arkadaşlar. İşte bakın, Composite Pattern'ın amacı budur arkadaşlar. Yani bu şekilde bir ağaç yapısını, bir ağaç hiyerarşisini gevşek bağlı, kolay değiştirilebilir, sürdürülebilir, okunaklı şekilde tasarlamak için aslında Composite Pattern kullanıyoruz. Şimdi artık bu uygulamayı yapmaya başlayabiliriz. İki tane kavramımız var demiştik arkadaşlar. Bir kere bu iki kavrama da temel teşkil edecek bir tane IComponent isimli bir interface tasarlayalım. Burada bakın void traverse isimli bir fonksiyon bulunsun. Traverse çalıştırmak anlamına geliyor arkadaşlar.
Yani bunu çalıştırmak maksadıyla kullanacağımız bir fonksiyon arkadaşlar. Yani şuradan mesela bilgisayarın düğmesine bastığınızı düşünün. Aslında ben computer.traverse işlemi gerçekleştireceğim. Temelde bizim hardware'imiz, software'imiz veya onlar altında bulunan diğer her şey çalışacak arkadaşlar. Fakat şimdi composite veyahut da leaf olmak birbirinden farklı. Çünkü composite ise arkadaşlar onun altına elemanlar ekleyebilmek için bir koleksiyona ihtiyaç duyacaksınız. Önce leaf'ten başlayalım. Bakın, leaf'in altına herhangi bir şey koymanıza gerek yok. Sadece bunu iComponent'tan türetmeniz yeterli olacaktır. Çünkü arkadaşlar şöyle bakın. Çünkü iComponent içerisinde traverse fonksiyonu var. Yani şunu düşünün bakın, speaker düşünün. Bunun altında herhangi bir şey yok. Dolayısıyla bunun çalıştırılabilir olması yeterli. Fakat input unit'e bakarsanız şimdi yapıyor olacağız. Bunun altına şu mouse ve keyboard'u eklemek için bir koleksiyona ihtiyaç duyacaksınız. Bu yüzden bakın bir de iComposite isimli bir tane interface yapıyorum. Gene bunu extend diyorum bakın. iComponent interface'inden türetiyorum arkadaşlar. Şimdi bakın, Fluent yapı kullanmak istiyorum. O yüzden geriye iComposite döndüren add child fonksiyonu bırakabilirsiniz. Parametre olarak bir tane iComponent almak zorunda. Neden? Çünkü bir tane composite'iniz varsa bunun altına arkadaşlar gene bir composite ekleyebilirsiniz. Şurada olduğu gibi bakın. Şöyle gösterelim. Bakın şu düğümü düşünün. Bunun altına şu şekilde bakarsanız sol tarafı bir composite ama sağ tarafı bir leaf bakın. Hem leaf hem de composite eklemek için bu ikisinin ortak olarak dünyaya geldiği iComponent'tan bir parametre alması lazım, değil mi? Doğal olarak bakın component diyorum buraya. Düzgün yazalım. Component. Bu şekilde, evet. Artık implementasyonumuza geçebiliriz arkadaşlar. Yani temelde bu iki interface bizim işimizi görecek aslında. Bakın nereden başlayalım? Şuradaki mesela speaker ve monitörden başlayalım arkadaşlar. Hemen. Şimdi bakın speaker ve monitör aslında birer leaf arkadaşlar. Dolayısıyla bunu implement deyip iLeaf'ten bu interface'i bu sınıfa iLeaf interface'ini uygulamanız yeterli. Şurada basitçe hoparlörün çalıştığını konsol penceresine yazdıralım. Hoparlör çalışıyor diyelim. Başka ne vardı burada? Speaker'ı yaptık. Monitör var. Monitörü hemen yeni bir sınıf olarak ekliyorum. Gene bu bir leaf'te hatırlarsanız iLeaf interface'ini buna uyguluyorum. Implement ettim. Şurada da gene system out println diyorum. Bu defa da bakın hoparlör, daha doğrusu monitör çalışıyor diyeceğiz. Evet, çok güzel. Şimdi bakın bir de bizim neyimiz var arkadaşlar? Bu ikisinin bağlı olduğu bir output unit var. Fakat bu ne? Bu bir kompozit. Dikkat edin bakın. Hemen geliyorum arkadaşlar. Şuraya bir Java class diyorum. Ne üzerinde çalışıyorduk hatırlarsanız? Output unit'ten bahsediyorduk. Output unit değil mi? Output unit neyi implement eder? IComposite interface'ini implement eder arkadaşlar. Şimdi add child ile şu aşağıdaki speaker ve monitör sınıflarını benim arkadaşlar buna ekleyebilmem gerekiyor. Bu yüzden private final list iComponent components diyelim eşittir new array list diyelim. Şu şekilde bir tane koleksiyon yapıyorum. Dışarıdan arkadaşlar istediğim kadar benim bunun altına kompozit veya leaf olmak suretiyle eleman ekleyebilmem lazım. Hemen şurada ne yapacağım? Components nokta add diyerek parametre olarak gelen komponenti ekleyeceğim. Burada bir fluent yapı kurmak için return this diyecektik hatırlarsanız. Bu da birbirlerini ardı arkasına çağıran fonksiyonlarla alt elemanlar eklemeyi kolaylaştırmak için kullanılan bir yaklaşım. Şuradaysa arkadaşlar yapılacak şey çok belli. Bakıyorum, mantıken düşündüğünüzde output biriminin çalışması demek aslında bunun altındaki speaker ve monitörün arkadaşlar çalışmasıyla gerçekleşecek olan bir durum basitçe düşündüğünüzde. Hemen o halde geliyorum bakın output unit'te şuradaki listeyi tarıyorum. Components nokta for each diyelim. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şu şekilde ne diyelim? Comp nokta traverse fonksiyonunu çağırıyorduk değil mi? Traverse çünkü ilgili komponentin çalışmasını gerçekleştiriyordu hatırlarsanız arkadaşlar. Çok güzel.
Şimdi arkadaşlar devam edebiliriz. Bakın dilerseniz şuraya kadar yaptığımız şeyleri bir değerlendirelim. Yani en sona bırakmayalım. Mesela şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Output unit, output diyelim, eşittir new output unit derken bakın add child diyelim. New speaker diyelim. Nokta gene add child diyelim. New monitor diyelim. İşte bakın burada Fluent yapımızı oluşturmuş olduk. Hatta şunu arkadaşlar şöyle iComposite olarak değiştirmemiz gerekiyor. Çünkü add child fonksiyonları geriye composite döndürüyordu hatırlarsınız. Tamam, bakın şu kısmı bitirdik. Şu kısmı bitirdik arkadaşlar. Şimdi input unit'ten devam edelim. Input unit'te bakın mouse ve keyboard var. Doğal olarak hemen hızlıca mouse diyorum. Mouse gene arkadaşlar yaprak da hatırlarsanız. Yaprak, bunu oluşturdum. Gene şuraya system out print line diyorum. Mouse çalışıyor diyorum. Bir de keyboard vardı zannedersem. Keyboard diyorum. Gene keyboard implement I leaf olsun. Interface'imi uyguluyorum. System out print ln diyorum. Şuraya da klavye çalışıyor diyebiliriz. Şimdi bir de arkadaşlar input birimi vardı değil mi? Input unit. Input unit'te de giriş birimi, yani bu mouse ve keyboard olacaktı. Dolayısıyla bu bir aslında composite'ti arkadaşlar. Composite'ti. Hemen interface'imi uyguluyorum. Gene şöyle private final list iComponent diyorum. Components diyorum. Bu bir array list olarak bırakılabilir. Hiç önemli değil. Başka bir koleksiyonda yapabilirsiniz. Add child denildiği zaman parametre olarak geleni bakın bunun içerisine hatırlarsanız ekliyorduk. Components'in içerisine ekledim. Return this diyorum. Bu da fluent yapı sağlıyordu bize. Traverse edildiğinde ne yapıyorduk arkadaşlar? Component'in içerisinde kaç tane eleman varsa bakın bunu for each ediyorduk değil mi? Şöyle comp diyelim. Şurada basitçe comp nokta traverse fonksiyonunu çağırabiliriz. Şöyle bir format uygulayalım arkadaşlar. Bu da burada bitsin. Hemen bakın şuradaki yapıyı da oluşturuyorum.
Şu sol taraftaki yapıyı da oluşturuyorum. Gene bakın arkadaşlar, iComposite döndürecek. Buna da input diyorum. Dikkat edin. New input unit dedikten sonra add child, new mouse, mouse'u ekledim. Gene add child, new keyboard sınıfını da buraya eklemiş oldum arkadaşlar. İşte bu kadar basit. Şimdi bakın, basitçe hardware ve software kısımlarını ekleyeceğiz. Hardware ve software'de gene birer composite, değil mi arkadaşlar? Hemen Java class diyorum. Hardware diyorum. Hardware nedir? Implements composite olacak demiştik. Composite. Gene bakın, aynı işlemleri tekrar ediyorum. Aslında bence çoktan siz bu işi anladınız. Pattern'ın ne olduğunu anladınız ama güzel bir ders olsun diye devam ediyoruz tabii ki arkadaşlar. Kestirip atmıyoruz. Components diyorum, eşittir new array list. Güzel. Şimdi importlarımızı da yapıyoruz. Gene aynı şekilde bakın. Alt birimlerinin içerisine add diyerek parametre olarak geleni ekliyorum. Arkasından return this diyorum arkadaşlar. Traverse etmek de bunun altında bulunan tüm birimleri tek tek traverse etmek demektir. Leaf veya composite olmasının da bir önemi yok zaten arkadaşlar. O halde şöyle yapabiliriz. Gene aynı şekilde components.for each diyelim. Gene şöyle ne diyorum? Component.traverse diyorum arkadaşlar. Formatlıyorum. Hatta bakın burada şu uyarıları da yapalım. Burası neresiydi arkadaşlar? Hardware'di, değil mi? Şöyle yapabiliriz o halde. Donanım birimi çalışıyor. Aynısını şuradaki input unit için de yapalım. Input unit. Şöyle giriş birimi diyelim buna. Output unit için de çıkış birimi diyelim arkadaşlar. Biraz sonra yazılım birimini yapacağız. Orada da gene aynısını yapıyor olacağız. Şimdi bir de software unit, software diyelim. Software şöyle. Gene bakın arkadaşlar, implements I composite olacak, değil mi bu? Implement ettim. Gene benzer şekilde private final list I component Components eşittir new array list demek suretiyle alt birimleri dahil edeceğimiz bir koleksiyon oluşturuyorum. Şurada gene bakın return this diyoruz. Değil mi? Bizim bir fluent yapımız vardı. Onun öncesinde components.add deyip komponenti dışarıdan gelen komponenti alt birimlerin tutulduğu koleksiyona dahil ediyorum. Şurada da gene components.for each ile şöyle bu defa component diyelim. Şöyle arkadaşlar, aşağıda component nokta traverse fonksiyonunu çağırabilirim. Çok güzel, harika. Şimdi bunu bir formatlayıp geri dönelim. Şimdi composite kısmına geri dönüyorum. Hardware kısmını yaptık. Software kısmını da yaptık. Hardware kısmının altında arkadaşlar, hatırlarsanız input unit, output unit vardı. Bunları bir ekleyelim bakalım. Gene bakın iComposite hardware eşittir new hardware nokta add child diyorum. Bakın output unit'i ekledim. Gene iComposite bakın software eşittir new software diyorum. Bu da ödeviniz olsun. Software'ın altına operating system koyun. Operating system leaf olsun. Bir de application softwares koyun. Application softwares composite olsun. Application software'ın altına ise arkadaşlar işte iş için kullandığınız yazılımlar veya oyunlarınız için ayrı ayrı kompozitler veya leaf'ler yapabilirsiniz. Hemen arkadaşlar son aşama artık computer'a ekliyorum bakın. Computer. Computer'a geçmeden önce şöyle software kısmını bir kontrol edelim. Şurada arkadaşlar system out println yazılım birimi çalışıyor şeklinde uyarımızı verelim. Donanım için aynı şeyi yapmış mıydık? Hardware'i bulalım. Evet, donanım birimi çalışıyor demişiz. Computer kısmına gelince computer zaten gene arkadaşlar artık tahmin edebiliyorsunuz. Bir kompozittir tabii ki. Hemen composite interface'imi uyguladım. Private list ne diyorduk? IComponent diyorduk. Components diyorduk. Array listimizi tanımlıyorduk. Şu şekilde. Importlarımızı yapıyorduk. Ve akabinde şurada ekleyip nesneyi geri döndürüyorduk. Components.add component, harika. Şurada da return this yapıyorduk. Şimdi bilgisayarın çalışması demek aslında temelde altındaki diğer birimlerin çalışması, tüm birimlerin çalışması anlamına geliyordu. Bilgisayar çalışıyor diyorum. Şurada da bakın components.for each diyorum gene. Şöyle com diyelim.
Şöyle com.traverse'ü çağırıp şurada bir formatlama işlemi yapalım, bitsin. Harika. Her şey bu kadar. Şimdi tekrar ana fonksiyonuma dönüyorum. Artık bakın arkadaşlar, yapacağımız şey çok basit. Şu şekilde I composite computer eşittir new computer nokta add child diyorum. Ne ekleyeceğim? Computer'ın altında ne var? Hardware, software var, değil mi? New hardware zaten yukarıdaydı hatırlarsanız. Hardware add child diyorum. Software'e ekliyorum arkadaşlar. Sonra ne yapacağım bakın. Computer nokta traverse fonksiyonunu çağıracağım. İşte hepsi bu kadar arkadaşlar. Çalıştıralım. Evet, bakın bilgisayar çalışıyor. Çok güzel. Şuradayız. Bilgisayarımız çalıştı. Donanım birimi çalıştı. Bakın buradayız. Arkasından çıkış birimine geçti bakın. Çünkü donanım birimi bitecek. Ondan sonra software kısmına geçecek. Donanım biriminden bakın çıkış birimi çalıştı. Yani output unit çalıştı bakın. Hoparlörü çalıştı, monitörü çalıştı arkadaşlar. Daha sonra yazılım birimine geçti. Peki giriş biriminde bir problem mi var? Bakıyorum. Hardware add child demişiz bakın. Output nokta add child diyelim. Bu defa da input birimine eklemiş olalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda tekrar çalıştırırsam bakın bilgisayar çalıştı, donanım birimi çalıştı. Donanım biriminden bakın çıkış birimi çalıştı. Çıkış biriminde ne vardı? Speaker ve monitör vardı. Hoparlör ve monitör çalıştı. Sonra bakın input unit'e geçti. Giriş birimi. Mouse çalıştı, klavye çalıştı ve en son yazılım birimine döndü arkadaşlar. Bu şekilde hepsi aslında tek tek çalışmış oldu arkadaşlar. Biraz uzun bir ders oldu ama arkadaşlar bence bir kişi mutlaka Composite Design Pattern'ı bilmelidir arkadaşlar. Bir kişi veri yapıları ve algoritmalar konusunda da sağlam bir altyapıya sahip olmalıdır. Buradan arkadaşlar veri yapıları ve algoritmalara da önem vermeniz gerektiğini, vermemiz gerektiğini belirtmek istiyorum. Umarım faydalı bir ders olmuştur arkadaşlar. Başka bir derste görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.